Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk Eyüp abi.
Nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
İyiyim. Muhammed, bizi nereden buldun?
Sosyal medyadan buldum abi.
Instagram'dan.
Instagram'dan buldum. Uzun zamandır takip ediyordum abi.
Hı.
Hani düşüncelerim vardı, endişelerim vardı. Acaba hava geçiriyor mu, su geçiriyor mu, işte kaşıntı yapıyor mu? Hani tabiri caizse emanet gibi duruyor mu diye bu tarz endişelerim vardı abi.
Evet.
Uzun zamandır da yaptırmayı düşünüyordum ama çekiniyordum.
Hı.
Hani en son seninle konuşmaya karar verdim. Buraya geldim, işte görüştük. Ondan sonra acaba böyle yapay gibi mi yoksa gerçekten doğal saçım gibi mi duruyor diye endişe etmiştim.
Hı.
En son abi sen numuneleri gösterince hani kendi saçımdan hiçbir şekilde ayırt edemiyorum. Yapıştırdıktan sonra da hani işlemi uyguladıktan sonra da hani şu an yokmuş gibi, yani kendi saçım gibi.
Ağırlık yok başında.
Ağırlık yok. Hiçbir şekilde sıkma, kaşınma gibi bir söz durum yok.
Yumuşak saç. Oyna, oyna saçınla.
Hani gördüğünüz gibi gayet yumuşak.
<laughs> Rahat rahat oynuyorsun zaten.
Emanet gibi durmuyor. Kendi saçım gibi duruyor.
Korkulacak bir şey yokmuş.
Korkulacak bir şey yok. Hani
Yeni yaptıracak kişilere.
eğer yaptırmak isteyen arkadaşlarım varsa hani endişe etmeden arayabilirler, gelip görüşebilirler.
Hı.
Hani Eyüp abi gerçekten bu konuda yardımcı oldu bana. İlla yaptıracağınız diye bir şey de yok. Gelin bir çayını için, kahvesini için, bir görüşün.
Aynen. Gelsinler.
Ona göre kararını verirsiniz zaten.
Son olarak şu yeni yaptırdın. Son olarak kaşıntı var mı şu anda?
Hayır abi, hiçbir şekilde kaşıntı yok.
Başında ağırlık hissediyor musun?
Hayır.
Saçın yumuşaklığı var mı? Yumuşak.
Gayet yumuşak, kendi saçım gibi seyrek ve doğal.
Renk olarak da bir farklılık var mı?
Evet, görüyorsunuz. Hani renk olarak da hiçbir şekilde farklılık yok.
Aynısı. İyi günlerde kullan Muhammed.
Teşekkür ederim abi. Eline emeğine sağlık.
Bizi tercih ettiğin için sağ olasın.
Başarılı devam dilerim abi.
Bize güvendiğin için teşekkür ederim. Sağ olasın. Arkadaşlar, bütün arkadaşlar da cesaretli olsun.
Tavsiyemdir abi.
Gelsinler.
Şüphe etmeden gelebilirler.
Çok teşekkürler Muhammed. İyi günlerde kullan saçını kardeşim.
Sağ ol abi, görüşmek üzere.
Sağ ol.
Quand tu m'enlaces, je vois ta malice, mais toujours avec la pas à pas, pas à pas, je me rapproche de toi, je laisse passer le temps, je m'en fais pas, je m'en fais pas. C'est vrai que ta beauté est pour moi un dilemme, j'ai trouvé la solution à ce